Bu maçı kazanırsak kim tekrar kalkacak? <laughs> Selamlar dostlar. Bugün mid'de Malphite atıyoruz. Karşıda Vlad var. Vlad'ı bir sağlam tokatlayarız. Burada bir dans varmış. Dansa hemen katılalım. Bir de bizim iktidarsızlık sorunu yaşayan bir master'ımız var. Seni öldürmeyelim. Buna bir şunu atalım. İktidarsızlık sorununu Malphite giderecek kanka.
Ne diyor?
Gel bana Q at hadi, ben de sana atayım. Bakalım kim şey yapacak. Şimdi senin 750 canın kaldı. Benim de öyle kaldı. Nasıl oluyor? Senin 800 canın var. Kırmızı Q'su yokken base'ine gidiyor adam. Kırmızı Q atacak bana. Farm kötü bu arada. Kötü farm yaptık. Sadece 6 level'ı bekleyeceğiz baba. Sadece 6 level'a kadar beklesen beni. 6 level'dan sonra ben sana edit çekeceğim. Gel buraya gel. Q ye benden. Bir W ye benden. Bir bunu ye benden. Aa, mana yok. Mana yok. Şu an manam olsa ölür bu arada bu adam. Baba şimdi rünlere dikkatlice bakıyorsunuz. Rünler elektrik ver. Şuradan tabii ki mükemmel avcı. Aksiyon üstadı önemli. Bak önemli.
Eyvallah.
Bunu hiç unutma.
Notumu aldım.
Tamam.
Abi ben şuraya böyle girsem ölür müyüm? Tuttuk koridoru. Fotomuz var. Şuraya bir W, şuraya bir W. Güzel. Şuradan da bir W böyle. Orayı al. Bunu da aldık. Bunu alamayacağız. Bunu da alamayacağız. Şu an durum tersine döndü gibi oldu ama aslında öyle bir şey olmadı. Alamadım onu da. Senin hayaletin yerine Ignite'ın olsaydı şimdi kesmiştim beni Vlad. Mana aldık, AP aldık. Şu an keserim bu arada Vlad'ı. Çok yaklaşma bu taraflara. Senin farm yapmanı çok istemiyorum. Kaybol burada. 6 olunca sen bu canda kalırsan sıkıntı şeyler olacak sana. Haberin olsun. Sürat Coşkun çalıştı şu an. Biraz senin canını indirelim.
Öyle miymiş? Aa, ben seni görmedim lan. Ben seni görmedim de bu keserdi zaten beni. Şimdi bunun beklemediği bir yerden buna ulti atmak lazım. Geç ölmeyecek şu an o. Şu an ölmez bu. Şu an çok vurur bu. Hiç beklemediği bir yerde ulti sallamak lazım buna. O zaman Master'ı mı bekleyeceğiz? Nice abi, bu kadar basit. W'süne giremedi. Bu kadar basit. Vlad'cığım, bu ölümünle sen lose aldın direkt kanka. Buradan bir plate alır mıyım? Jungle yok. Jax yok yani. Master aşağıda gelmiş. Ve support Irelia mı var gerçekten ya? Abi neden böyle yapıyorlar ya bu insanlar? Kalkanım var. Kalkanımı alamıyor ki. Öldü öldü. Yattı aşağı. Biz de mi öleceğiz lan? Ölme. Malphite ölme. Yani farm da okey. Şu an çok mükemmel bir farmda değiliz ama okeyiz yani. Abi bak 100 gold kalmış. Habasetime 100 gold kalmış. Gidip onu almam lazım. Şu an buraya şey yapıp ulti atıp kaçabilirim buradan. Vlad biraz garip oynuyor ya. Sadece safe oynuyor. Şu Vlad oyuncuları hep... Abi ne yapıyorsun oğlum sen? Korkutma lan beni. <laughs>
Abi bu arada bota gelebilirsin ha. Açık oynuyorlar bayağı.
Geleceğim şimdi. Oğlum çok çok iyi bu arada şu an oraya. Şu an var ya abi. Irelia ne yapıyor? Niye ileride oynuyor öyle? Ulti koyacağım bu arada direkt. Irelia seni görecek. Şunun farmlarını da alak ya. Jax mid'e doğru mu geleceksin? Yok. Top'a çıkacaksın. Flash atacaksın. Sonra Garen'in flash'ını alacaksın. Okeymiş. Buradan mı geleceksin? Yukarıdan gideceksin. Aatrox gördü bizi. Yürür mü biraz?
Koy ulti. Sıktın kanka. Harbiden sıktın yani. Yine midi winledik. Ama bak Vlad farm yapmış. Ben sağa sola gittim. Vlad farm yapmış. Farmda yetişmiş yani beni. Gel kanka. E o nasıl flash kanka? W'un yok mu oğlum senin? Uh-oh. Uh-oh. Burada oyunu sattığımız yerdeyiz işte. Burada hani o ulaşmak istediğimiz Malphite'a ulaşamadığımız yerdeyiz şu anda. Burada oyunu sattık çünkü. Aatrox'ta demin öldürdüğümüz Aatrox kararmasını aldı diye ilah oldu, geziyor oralarda. Vlad da sadece midde farm yaparak oyun winlemeye çalışıyor. At artık şu ultiyi. E'yi kapatma diye bir şey var. Kapatma diye bir şey var abi. Şunu kapatmayı bilmiyor musun ya? Şunun da W'su var mı yok mu belli değil. W'sunu ne zaman basacağını bilmiyorum mal. Bak sen kaçıncı geliyorsun kanka? Sen kaçıncı geliyorsun Jax? Gel buraya gel. Yat aşağı oğlum. Yat aşağı. Vuralım biraz buraya. Bay bay. Şimdi Irelia öldü. Ona bir dive şekli. Yo, minyonları aldı. Vlad da geliyor buraya. Oğlum. Jinx nereye gidiyorsun oğlum? Jinx aşağı kaçmak yerine niye yukarı kaçıyorsun oğlum sen? Aşağı kaç bari, adamın kulesine gidebileceği alan uzasın yani. Rahatsız herif.
Bay bay kanka. Ultim olsa ikinize de oynayacağım da her neyse. Neyse midimize gidelim. Sen arada bir geldin ya Efe bana. Bir Q daha atarsam. Görmedim Master'ı gene. Çık oğlum Master. Caitlyn öldü. <laughs> Rahatsız herif. Geldi bu. Öldürürüz bu arada. O Vlad'ın <laughs> Vlad'ın hareketler.
Düştüm mahpus damlarına.
Bak Garen Aatrox yenmiş ama Aatrox farmda iyi. Farmı iyi ama bunun level ne?
Geliyor, ses geliyor mu abi?
Geliyor geliyor şu an.
Tamam.
Mide geliyor. Abi mide geliyorum. Ora ora bak ora. Abi bura çok güzel de gelsenize.
Geliyor abi?
Abi gel. Gel abi gel. Güzel. Bunu da. Yap bir slow. Abi onu erken atsana. Onu erken attı adam slowlasın ya. Garen biraz 6-2 olmasına rağmen garip. Helal be oğlum. Her gel. <laughs> Rahatsız herif ya. Şu kuleyi alalım. Sonra ben tapa çıkacağım bu arada. Of. İyi vurdu. Ultim var kanka. Ultim var bu arada. Bunu kayıtlarız bu arada. <laughs> Evet. Bot tier 2 mi alıyoruz? Hadi alalım. Bot tier 2'ye hayır deme. Bırakın beni. Bırak. Git. Abi Jinx şunu güzel at lan. Ultiyi yedim mi? Ölmem ki. Bu arada ultim var, oynarız oraya. R hazır abi. <laughs> Çok iyi. Abi bayılıyorum şuna ya. Ya bu adam beni öldürecek abi. Taktı kafaya, bu beni öldürecek. Güzel. Geldiler abi, geldiler. Ben satarım orada sizi, yapacak bir şey yok. Bir dakika, Caitlyn nerede? Caitlyn şu an nerede? Hayır büyük. Erken davransaydım. Aa. Caitlyn ayağıma geliyor. Caitlyn ayağıma geliyor.
Abi sen sanki orada biraz kaşınıyorsun diyecektim de neyse.
<laughs> Kanka ultim geliyor sürekli, ne yapayım? Ah, ben buradan bir tier 2 alır mıyım? Ben buradan bir tier 2 alır mıyım? Ben şunu da alırsam direkt Rabadon bitecek bu arada. Aldım. Bu arada net aldım. Aldım, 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 aldım. Buradaki farmları da aldım. Abi 3500 param var şu an. Ve dönüp Vlad'ı mı keseceğim? Vlad'ın canı 1'di. 1 miydi yani? Değilmiş bu arada. Şöyle bir totem atalım. Oyun boyunca adam gibi Malphite oynadığımız için oyun boyunca doğru düzgün totem atmadık bu arada. Şöyle yapalım. Ondan sonra Rabadon'a nasıl gideceğiz? Gidemeyeceğiz. Dursun.
Jinx Vlad'ı mı kesecek? Jinx Vlad'ı mı kesecek? Oo. Bak şimdi bak bak bak. Bir de seviyorum dedi sana yanıyorum dedi.
Hayya.
İnan ölüyorum dedi. <laughs> Bak bak. Irelia ile Caitlyn Master'ımızı kesti. Oğlum o adamın iktidarsızlık sorunu var dedim size bak. İki tane gacı. Adamı şey bellediniz. Erkekliği gitmiş. Maskülenliği bitmiş adamın. Siz iki tane kadın dayanışmasıyla benim adamımı kestiniz. Şimdi o Caitlyn nerede kanka? O Caitlyn'i bana bul. O Aatrox yattı aşağıya. O kadar dayanamaz. E tamam gel kanka kapışalım madem gel. Gel kanka. <laughs> Allah Allah. Yani şu oyun boyunca gelen eni dönüyen böyle. Elinde bir tane şey. Bana mı vuruyor lan kule? Abi biz ağır mı ezdik biraz ya? Ya tabii ki Irelia rap. Support Irelia mı olur abi? İki tane de aşırı büyük sopa. Ha bitmesin. Bitirmeyelim de ben bunlara bir 1000 AP Malphite yapayım. Master da Baron diyor. O tek başına alacaktır onu zaten. Birazdan öyle bir manyaklık yapacaktır. Bak şimdi. Dakikaya göre CS nasıl yapılır? Malphite oynuyorsun ama. Malphite oynuyorsan. Dakika 27, 150 CS mükemmel. En azından dakikanın yarısı yapıyorsun.
Dakika 27 11 CS nasıl abi?
Support olmasan sağlam gülerdim de kanka. Supportsun neyse ki. Bu arada Vlad'a bir girerim. Tek tek atarım. Vlad'a tek atarım kanka. Atayım mı tek? Hayır. Ha neyse ki. Abi bak o kadar hesaplıyım ki. Miskliklerim bile hesaplı anasını satayım. Aatrox'a tam vuruyordum. Adamın can çekeceğini hesapladım. Son vuruşu yine ben attım. Bu kadar yani. Olmaması lazım bu kadar ya. Gel buraya gel. Hop. Onu da ben aldım. Çık çık çık. Çık. Çıkak. DK 30'dan sonra daha çok LP alıyoruz.
Beni şaşırttın. Beni şaşırttın.
Abi bitirme ya.
Ama bu nasıl bir yalan ya?
Şey-
<laughs> Gerçekten profesyonel bir yalan yani.
<laughs> Beğeni, abone, yorum yaparsan sevinirim kral.